Değerli gençler herkese merhabalar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. LGS'deki özel ders notlarımı sizle paylaşıyorum. LGS matematik derslerinde özel notlarımızı bu video serisiyle sizlere anlatıyoruz. Bu dersimizde bir sayının doğal sayı çarpanları veya bölenleri ile asal çarpanları konusunu anlatacağız. Çarpanlar katlar ünitesi hayırlı olsun şimdiden. Evet, hemen sorularımıza bakalım değerli gençler. 12'nin doğal sayı bölenlerini istemiş. Hemen ne yapıyoruz? 12'nin bölenlerine bakıyoruz. 1 kere 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Ardışık bir sıra yakaladık mesela 3 ve 4 gibi. O zaman bütün bölenlerini ne yaptık? Bulduk demek oluyor bu. Hemen 12'nin bölenlerini bana söyleyin sırasıyla. 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Değerli gençler, bu arada bu sizin çok işinize yarayacak. Güzel sorulardan oluşuyor. Güzel sorular yazdığımızı düşünüyoruz. 36 bölü ne ifadesine ne yerine yazılabilecek doğal sayılar nelermiş? Bu ifadenin doğal sayı olduğunu biliyoruz biz tabii ki. İfadesi doğal sayı ise doğal sayıdır. Evet. 36'nın bölenlerine bakacağız. 36'nın bölenleri 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Hemen 36'nın bölenlerini bana söyleyin yandan. 36'nın bölenleri 1, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var. 6'yı bir daha söylememize gerek yok. 9 var, 12 var, 18 var ve 36 var. Değerli arkadaşlar bakın. Şurada iki tane aynı çarpan geldi ya. 12'nin bölen sayısı çift sayıdayken bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 iken 36'nın bölen sayısı tek sayı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Önemli notumuz bu. Bu da nereden geliyor biliyor musunuz? Tam kare ifadelerine geliyor. Tam kare ifadelerinin çarpan sayısı, bölen sayısı tek sayıdadır. Tam kare ifadelerde bakın önemli bir not. İfadelerde çarpan sayısı tek sayıdadır. Tek sayıdadır. Bunun dışında çift sayıda diyebiliriz. Detayları anlatacağız arkadaşlar. 21'in asal çarpanlarına bakıyoruz. Asal çarpan dediği zaman hemen asal çarpan algoritması aklımıza gelecek. 21'in asal çarpanlarına bakarken artık doğal sayı çarpanlarına değil asal çarpanlarına bakıyoruz. 21'in yanına bir çizgi atıyoruz. Algoritmayla devam ediyoruz. 3'e bölüyorum 7. 7'ye bölüyorum 1. O zaman 21'i şu şekilde yazıyorsunuz asal çarpanlar olarak. 21 eşittir 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1. 3'ten bir tane var, 7'den bir tane var çarpım şeklinde. Peki.
Peki. Hemen devam edelim. 81'e bakalım arkadaşlar. 21'i çözdük. 81'e bakıyoruz. 81'in asal çarpanları nelerdir? 81'e bakalım. 81'e bir asal çarpan algoritması yaptık. 3'e bölüyorum 27. Siz çarpın. 3 kere 7 21. 3 kere 2 6, 2 daha 8. Teyit etmek için her zaman kendiniz çözün. 3'e bölün 9. 3'e bölün 3. 3'e bölün 1. 81'i de şöyle yazalım o zaman. 81 eşittir 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde de şöyle yazsak daha düzenli olmaz mı? 3 üzeri 4 desek üslü ifadelerle daha düzenli olacağını düşünüyorum ben. Peki. Asal çarpanları kaç tanedir diye sorarsa arkadaşlar bir tane asal çarpanı var. Kim o? Bir tane asal çarpan var. O da eşittir 3. Değil mi? Peki. Hemen bu taktiği aşağıda uygulayalım. E sorusunu uygulayalım. Asal çarpanlarını bulup asal çarpanların çarpımı şeklinde yazınız. Sorumuz bu. Peki 48'i 2'ye bölelim. 24. 2'ye bölelim. 12. 2'ye bölelim. 6. 2'ye bölelim. 3. 3'e bölelim. 1. Kaç tane 2 var arkadaşlar? 2 üzeri 4 çarpı 3'ten kaç tane var? 1 tane var. 3 üzeri 1. 48'in asal çarpanları nelerdir diye sorduğunda 2 ve 3'tür diyeceksiniz. Peki 72'ye bakalım. Burada kaymış. Hemen arkadaşlar 2'ye bölüyorum 36. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 2'den kaç tane var? 2 üzeri 3 çarpı 3'ten kaç tane var? 3 üzeri 2. O zaman yine ne yazıyoruz? 2 ve 3 diyoruz. Peki 108'e bakalım. 2'ye bölüyorum 54. 2'ye bölüyorum 27. 3'e bölüyorum 9. 3'e bölüyorum 3. 3'e bölüyorum 1. 2'den kaç tane var? 2'nin karesi çarpı 3'ün küpü. Denk geldi. Hepsinde 2 ve 3 asal çarpanları var. Tabii ki farklı farklı olabilir. Örneğin mesela diyelim ki 100 diyelim biz buraya. 100'ü örnek verelim. Hemen 100'e bir bakalım. 2'ye bölelim 50. 2'ye bölelim 25. 5'e bölelim 5. 5'e bölelim 1. O zaman nasıl yapacağız? 2'nin karesi çarpı 5'in karesi diyebiliriz 100 için, değil mi? Peki. Birinci konumuz asal çarpandan ayırma. Bunu çok iyi bilinmesi gerekiyor. Bol bol pratik yapılması gerekiyor. Bilginiz olsun. Videonun altına da ne yapacağım? Ücretsiz bir şekilde bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirip kendiniz yazıcıdan çıktı alabilirsiniz. Kırtasiyeden çıktı alabilirsiniz. Orada bol bol kendiniz pratik yapabilirsiniz diye oraya atacağız arkadaşlar. Görüntü silinecek. PDF üzerine yazmıyorum. Hemen devam ediyorum. Siz videoda geri alıp izleyebilirsiniz. Peki hemen bakalım. Asal bölenleriyle doğal sayı bölenler arasında nasıl bir ilişki vardır? Kimle kim arasında bir ilişki istiyoruz? Bakın F'deki 12 ve 36'yı bir daha yapacağım. 12 ve 36'yı nerede yapmıştık? A ve B sorusunda yapmıştık. Peki. Şimdi 12'ye bakalım.
Hemen 12'ye bakalım. 12'nin asal bölenlerine bakalım. Şimdi bu ilişkiyi de size öğreteyim. Detaylar var burada. Bunları genelde derslerimde öğretiyorum. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. 12'yi yazdırıyorum öğrencilerime genelde. 2'nin birinci kuvveti. Özür. Olur mu? 2'nin ikinci kuvveti çarpı 3'ün birinci kuvveti değil mi? Peki şimdi bakın. Asal çarpanları neler? 2 ve 3. 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1. Peki hocam doğal sayı bölenleriyle ne alakası var? Bakalım hemen. 1 kere 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Kaç tane doğal sayı böleni vardır demiştik? 6 tanedir değil mi? Bakın arkadaşlar. Üstleri bir arttırıp çarparsanız asal çarpanların çarpımı şeklinde yazdık ya yukarıda. Orayı bir arttırıp şöyle. Üstleri bir arttırın. 2'yi 3 yapın. 1'i de 2, 1'i de bir arttırın 2 yapın. 6 tane. Her zaman üstlerin bir fazlasının çarpımı sayı olarak kimi verecek? Doğal sayı bölenlerini verecek. Peki hemen yapalım. Yanında da gerçekten oluyor mu? Bir bakalım şimdi hemen. Bunu da maviyle çözelim. Hemen bakalım. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Hemen yazdırın. 36 eşittir 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Doğru mu? Evet. 36'nın bölenlerini ne bulmuştuk? Hem bir daha pratik olsun sizin için. 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere 12, 4 kere 9, 6 kere 6. Hocam neden, nasıl bu kadar pratik? Siz de yapa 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 gelişeceksiniz. Bilginiz olsun. Peki hemen 2'yi bir arttırdım 3. 2'yi bir arttırdım 3. 3 kere 3 9. Kaç tane demiştik? 1, 2, 3, 4, 5. Aynısını saymıyorsun. 6, 7, 8, 9 tanedir demiştik. Doğal sayı çarpanlarının sayısını veriyor arkadaşlar bu taktik. Peki. Hemen yukarıda konu anlatım kısmının aynısını popüler sorular bölümü şeklinde koyduk arkadaşlar. Soruların benzerlerini ne yapacaksın? Çıktı alıp sen de bunları çözeceksin. Peki hemen bakalım. Hemen popüler sorular bölümüne bakalım. 24'e bakalım. 24'ün doğal sayı bölenlerini soruyor. 1 kere 24. 1 kere 24. 2'ye böldüğüm yarısı 12'dir. 3 kere 8. 4 kere 6. 5'e bölünmediği için 6'dan buradan devam ettim. Bitti zaten dediğinizi duyar gibiyim. 24'ün bölenlerini bana şöyle küme içinde liste yöntemiyle 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24 şeklinde bitireceğiz. Peki kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var arkadaşlar. 8 tanedir. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Peki. Az önce öğrettiğim taktik acaba burada işe yarıyor mu? Soru işareti. Yani 24'ün asal çarpanları da bunu veriyor mu? 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Yani 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1. Bir arttırıyorum. Arttıralım hemen. 3'ü bir arttırdım 4. 1'i bir arttırdım 2. 4 kere 2. 8 tane. Müthiş. Çok önemli bir taktik.
Evet, hemen B'ye bakıyoruz. 64'ün bölenleri anlamına geliyor değil mi bu? 64'ü bölen doğal sayılar. Bu ifade de bir doğal sayıymış değil mi? Olduğuna göre x yerine yazılabilecekleri soruyor. Bakalım 64 bir tam kare. Uyanık ol. 1 kere 64, 2 kere 32, 3'e bölünmez. 4 kere 16, 5'e bölünmez. 6 kere 6'ya bölümü 3'e bölünmediği için 7'ye bölünmez. 8'e 8 kere 8 64. Teyit etmek amacıyla 64'ün acaba asal bölenlerine mi baksak? Değil mi? 2'ye bölsek 32, 2'ye bölsek 16, 2'ye bölsek 8, 2'ye bölsek 4, 2'ye bölsek 2, 2'ye bölsek 1. Kaç tane var? 3, 6 tane var. O zaman buraya 2 üzeri 6 yazabiliyor muyuz? Aa, 64 2 üzeri 6 demekmiş. O zaman 6'yı bir arttırıyorsun. 7 tane bulman gerekiyor. 6'yı bir arttır. 7 tane doğal sayı böleni olması lazım. Kontrol. 1, 2, 3, 4 aynısı. 5, 6, 7. 7 tane böleni varmış. O zaman burada 7 tane böleni gerçekten ispat etmiş olduk. Tamam. Peki hemen ne yapacağız? 36'nın asal çarpanları nelerdir? 36'nın asal çarpanlarını yukarıda yaptık mı bilmiyorum ama yine yapalım. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi eşittir 36. Kendin yap diye bunları koyduk tekrardan, tamam mı? Peki hemen geçiyorum. Geçtim. 125'in asal çarpanları nelerdir? Hemen bakalım. 125. Son basamağından neyi gördüm? 5'e bölünebildiğini gördüm. Tabi videoyu amatör çekiyoruz. <laughs> Kamera kayabilir, değil mi? Dışarıdan ses gelebilir. O yüzden sen bunlara takılma, dersini çalış, tamam mı evladım? 5'e böldüm. Evet, 25. İnanmıyorsan çarp. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Ne burada? 5'in küpü. Eşittir 125. Üstünü bir arttır. 4. O zaman 4 taneymiş. 4 tane böleni var. Doğal sayı böleni var. Doğal sayı böleni var. Eğer bunu sorsaydı. Neyi sormuş? Asal çarpanları nelerdir? Bir tane asal çarpanı var. Kim o? Algoritmada kim çıktı? Yanında neler var? Sadece 5 var. Bir tane asal böleni vardır. Kim o? 5 dediğini duyar gibiyim. Tamam mı? Peki. Evet, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Umarım faydalı oluruz. Peki devam. Hemen E seçeneği. Peki 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 3'ün karesi. 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1. Kim bunun asal çarpanları? 3 ve 5. Süper. Kaymış bunlar yine. 2'ye böldüm 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Söyle. 2 üzeri 1. 5 üzeri 1. 7 üzeri 1. 2'dir, 5'tir ve 7'dir arkadaşlar. Peki hemen devam.
3'e böldüm 81. İnanmıyorsan çarp. 3'e böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Bunları ezberlemeyeceksin. Çarpacaksın, böleceksin yanda. 1, 2, 3, 4, 5. 3 üzeri 5. Kim bunun asal böleni? 3'tür. Altına yazdım. Çirkin yazımla. Peki. Hemen aşağıya geçtim. F. Artık son. Asal bölenlerle doğal sayı bölenler arasındaki ilişkiyi göster. Gösterelim hocam. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 eşittir 24. Asal bölenleri kimler? Zaten gördün burada. Kim asal bölenler? 2 ve 3 değil mi? Kaç tane asal böleni vardır? 2 değil mi? 2 tane asal böleni vardır. Peki üstleri bir arttır bakayım. 4 çarpı 2 eşittir 8 tane de doğal sayı böleni vardır. Hadi bul bakalım bana onları. Hadi bakayım. Kıyamadım yine ben bulayım sana. 24. 1 kere 24. 2 kere 12. 3 kere 8. 4 kere 6. Yukarıda yapmıştık galiba. 4 burada, 4 burada. 8 tane. Hocam hep aynılarını yapıyorsun. Kendin de yap o zaman. Peki hemen 2'ye böldüm. Nedir? 32. 2'ye böldüm. 16. 2'ye böldüm 8. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. 3, 6 tane. 64 eşittir 2 üzeri 6. Kim bunun asal böleni? Asal böleni bir tanedir. Kimdir o? Eşittir 2'dir. 2'nin kendisidir. Peki hocam doğal sayı böleni kaç tanedir? Nereden bulayım? 6'yı bir arttır. 6 artı 1 eşittir 7 tane de doğal sayı bölen. Hadi bakalım yukarıda bakmadan söyleyeceksin şimdi. 1 kere 64. 2 kere yarısı 32. 3'e bölünmez. 6 4 daha 10 yapar çünkü. 4'e bölünür. 4 kere 16. İnanmıyorsan çarp. 5'e bölünmez. Son basamağı 4. 6'ya bölünmez. 3'e bölünmüyor. 7'ye bölünmez. 7 kere 7 49. 7 kere 8 56. 7 kere 9 63. Bölünmez. 8 kere 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane gördün mü? Gördün. Hocam bir yerlere bastın gene. İşi karıştırdım burada. Evet, bir yerlere bastım. İşi karıştırdım. Evet. Tamam. Peki. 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 O zaman hemen arkadaşlarım videoyu bitiriyorum artık. Videoyu bitirdim. Amatörlüğüme ver. Kusuruma bakma. Evet. Ne yapıyorsun şimdi? Aynısını tekrar ediyorsun. 1. 2. Baştan sona çıktı alıp çözüyorsun. Tamam mı? Üçüncü dersime bekliyorum. EBOB'la devam edeceğiz. Hadi bakalım, hoşça kal.